Merhaba arkadaşlar. City Teacher'ımızla devam ediyoruz. <clears throat> Aşağı iniyor. Buraya gelmez. Büyük ihtimalle buraya gelmez. İnşallah. Değil mi babacığım?
Gelecek gibi gözüküyor bak. Arka kapıdan dolaştı.
O zaman kapıdan burada duralım. Görmesin bizi. Yaşlı bir teyzeye benziyor.
Ha, babaanne bu ya.
Babaanne.
Bu emekli olmuş bir öğretmen mi?
<gasps> Allah.
Allah. Gördük babaanneyi. <laughs>
Kapının içinden nasıl yakalıyor?
Dedim bak ya yakalayacak o bizi ama. Bir kısmetmiş öyle.
Öylesine kısmet. Biz büyük ihtimalle bu bölümü bu bölümü bitiremeyeceğiz.
Yani öyle gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar devam edelim. Tabii bu bölümden devam edeceğiz. Çünkü eğer öbür bölüme geçersek haksızlık oluyor. Zaten geçemiyoruz. Şunu birazcık arttıralım diyeceğim de paramız yok. Yok. Niye yok paramız? Çünkü hepsini harcadım. Hepsini. Ben ha- parayı harcayan birisiyim. Parayı gördüğüm anda kaparım, harcarım.
Pastaya dinamit koyduk ya patladı, o çok komikti.
Evet. Arkadaşlar onu maalesef çekemedim çünkü <clears throat> aklıma gelmemişti. Şimdi arkadaşlar bunu çekmek nasipmiş. Aa, o da yukarı geliyor. Zaten işimiz herhalde aa, yukarıda işimiz olacak. Vay çakal. Kapıyı kilitledi.
<laughs>
<clears throat> Çakallık hep yapan birisi.
Girdi gibi enselemesin seni.
Arkadaşlar bakalım şu. Aa, doğru ya, buraya çok geliyor arkadaşlar. Buna gücümüz bitti. Ha, gücümüz fazla. Arkadaşlar bir tane gücümüz var. Ve hemen bitebiliyor. O zaman iyilik kalalım. Niye biliyor musunuz? Çünkü iyilik yapmaya gücümüz bitirirken göremiyor bizi. Böyle bir şey öğrendim. Gidelim mi onun yanına? Diyeceğim de gücümüz azaldı.
Gücümüz az olduğu için oynayamıyoruz bunda. Gücümüz fazla olsa var ya.
Teneke gibi uçuyoruz. Hani tenekeye atıyorlar ya, uçuyorlar böyle. Vıy <laughs> diye.
Kucağına mı onun hemen? <laughs> Allah Allah. Yakalandık yakaladık.
Vıy diye.
Arkadaşlar bir dakikanızı ayırıp like atmayı unutmayın. Ve beğenip paylaşmayı unutmayın bu videoyu.
Yorumun da çok faydası var. Yorum da atarlarsa.
Baba bu meyve mi? <laughs>
Yorum da atarlarsa daha çok kişiye gider video.
Arkadaşlar bakın. Yumurta atacak, nasıl bir yumurta bakın.
I will make sure never bother me again.
<laughs> O yumurtayı kafamıza yedik.
<laughs>
I will make sure you'll never bother me again.
Atmaya devam et. Atmaya devam.
Omlet yaparız akşam toplayalım mı? Aa, var ya.
Aa, baba iki tane yumurtadan omlet yapılmaz ki.
Bak çok çok yaklaştın ama.
Evet ya.
Bu omlet iki yumurtadan yapılıyor zaten.
İstediğin yumurtadan istediğin kadar yapabilirsin.
Bizim gibi on yumurta yemiyor herkes yani. Normal omlet iki yumurtadan öyle. Küçük tabak koyuyor.
Ben omleti sevmiyorum. Çok sevmiyorum. Yerim ama çok sevmem.
Zamanla yersin, seversin.
Ne derlermiş? Zamanla alış, zamanla ye.
<laughs> Kim diyor şunu?
This will always be my favorite show.
Atasözü. Uydurdum. Uyduran bir Ecrin'im ben. Hatırlamadım.
Hadi hadi.
Arkadaşlar iki tane gücümüz var ve bu iki tane gücümüzü değerlendirelim. Bakın arkadaşlar. Keşke buraya gelse çünkü. Arkadaşlar yukarı kadar çıkalım bakalım yakalanacak mıyız? Çünkü gücümüz azalırsa.
O üst katta zaten.
Arkadaşlar yakalanırsak bu iddia çok saçma olacak. Yani iddia değil de.
Bizim odaya mı gidiyor?
Yok, başka odaya.
Niye geziyor bu durmadan?
Ah, my beautiful hair.
Öğretmen dedim otur yerinde.
Everyone must be so jealous.
Bunda da cadı bozuk var yani.
Cadı işte.
Öğretmen diyorsun ya buna.
Kötü bir öğretmen. Kötü kalpli.
Ben bunun bir öğretmenliğini göremiyorum.
Çocuklara çok çok ödev veriyor. Bize de öğretmen ödev veriyor. Zaten ödev vererek geliştiriyor kendisini. Ama ben bu öğretmenle haklı duymuyorum. Haklı duymuyorum öğretmeni. Yani çocuklara çok ödev verip zorlayıp onlara yaptırması bir çok kötü bir hata. Biz bu bütün bölümleri bitirirsek bu bölümlerde yeni bölümlerde gelebilir tabi. Yeni bölümler eşliğinde sizlerle vedalaşabiliriz. Bye. Bye. Veda.
Yavaş niye dedim? Çünkü yeni bölümler eğer gelirse daha fazla video çekmeme sabitlerler. İşte. Arkadaşlar lütfen ya bana güç verin. Like atıp güç verin bana. Lütfen.
Böyle oluyor mu Ecrin?
Evet, like atsınlar ve benim gücüm daha fazla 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 olsun.
Tamam, ben sana atacağım.
Ne like atacaksın?
Video yüklenince. <laughs>
Ha. Ben de zannettim kendi telefonumdan. Ben de tabii kendi videolarımı beğeniyorum, paylaşıyorum, takip ediyorum. Kendi üyeme ekliyorum. Kendi, kendi dosyama ekliyorum. Her şeye ekliyorum. <laughs> Çünkü bazen sıkıldım mı canım onları izlemek istiyor. Böyle kendi oynamış gibi yapıyorsun <laughs> sanki. Öyle hissediyorum.
Nerede bu teyze şimdi?
Teyze burada, mutfakta. Gelinim mutfakta.
Ha, çıktı dışarı mı?
Gelinim mutfakta diyorlar ya, işte bu gelin değil yine. Ya sesimizi duydu eve geliyor ya.
Gel babaanne gel.
Geliyoruz babaanne. Öncelikle arkadaşlar babaanneden bir like'ımızı isteyelim, tamam mı? Lütfen like atmayı unutmayın. Ecrin'in kanalına like atın. Duydunuz mu nineyi?
Duydular. Dedeyi.
Ay nine var burada. Ama yakında nine gelecek.
Ben de dedim.
Ay dede gelecek.
Ha, gelsin bak.
İleriki bölümde. Sen nineyi, ay ben nineyi konuştururum, sen dedeyi konuşturursun o zaman ya.
Ha. Ha, geliyor.
Yakalanmayacağız bu sefer. Az önce gücümüz bittiği için ona hemen yaklaşmıştık. Yani yakın olduğumuz için hemen yakalanmıştık.
Bunun tavukları var yumurta atıyor. Çok yumurtası var bu tavuğun.
Yo. Bunların ee, yumurtaları evde çok var. var.
Kapıyı
Bunlar zengin zengin. Bunun kocası hep işte olduğu için
Kapıyı niye açık bırakıyor?
ben açtım onu.
Belki yakalayacak seni. Belki anında bir dönecek geri falan.
Düşünsene öyle oluyormuş. Ö- öğretmenin yakalaması bana çok korkunç geliyor bana. Ne derlermiş? Korkunç öğretmen korkunç olur. <laughs> Öğretmen. Öğretmenim. Efendim ya, beni rahatsız etmeyin ya. Tamam tamam, sessiz oluruz biz. Sana planlar kuracağız biz bir sürü. Sonra ben sizi yakalayıp yumurtayı kafanıza yedirtirir görürsünüz. Vallahi doğru söylüyor gibi. Ben kötü öğretmenim. Korkunç korkunç. <laughs> Spor yapıyor evet.
Var yapıyor. Ne kadar süremiz kaldı?
Ne kadar kaldı? elli dört. Bak bunda güç fazlalaşıyor. İşte o kadar süre. Arkadaşlar. Ben niye buraya girdim ya? Arkadaşlar niye yatırdım bilmiyorum. Çünkü bir tane daha yatıralım. Aa, üç bu tane. Yani üç yıldız yapmamız lazımmış. Kopya çeken birisi olduğum için ben. Ya arkadaşlar. Keşke eve gitmeseydim. Şimdi yakalayacak beni. Görmüyor. Bak görmüyor.
Ay.
Ya ama gücüm bitmişti. Nasıl gidebilirdim?
Ben sana dedim yakalayacak. Neyse videomuzu burada sonlandıralım artık.
Bir dakikacık daha oynayalım. Bir tane daha. Evet. Arkadaşlar çok uzun süre oldu yani. on dakika kırk dört ay kırk beş olmuş. Şimdi arkadaşlar bir tane daha oynayıp videoyu sonlandıralım artık yani. Hadi bakalım. Devam edelim. Ama bu sefer o örümceği alıp kitabın içine koymazsam benim adım Ecrin değil.
Favorite show.
Hadi bakalım.
Ne olacak? Pamuksu olacak o zaman. Atın.
Yo, at koyulmuyor bu oyuna.
Hmm.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Ya arkadaşlar lütfen bir abone olun ya. Ecrin'in kanalına. Değil mi City Teacher? Evet doğru söylüyor City Teacher. Bunda doğru söylüyor ama diğer kötülüğünde söylemiyor. Yumurta atarak çok kötü bir şey yaptı. Arkadaşlar burada bekleyin bakalım. Neyse yukarı çıkalım.
Ama gücümüz azalırsa yani videoyu sonlandırmayı düşünüyorum gücümüz azalırsa. Yani bilmiyorum da video gelmesi için
Sen şimdi zaten yakalanırsın.
yakalanmam. Yakalanırsam bir tane daha el oynayacağım, sonra bırakacağım.
yirmi dakikalık videoyu kırk sekiz saatte atacağız YouTube'a herhalde.
Yani fazla bir video olabilir. Gerektiği kadar. Arkadaşlar devam edelim. Ay gücüm bitti ya. Ellerim de koptu telefonumu tutmaktan. Bakalım. Arkadaşlar inşallah buraya gelmez. Çünkü görüyor, anında görüp cama bakıyor, perdeye bakıyor, nereye bakıyor, asfalta da yakında bakar. Ha.
Hadi.
I will punish you, you little rascals.
Duydu duydu seni vallahi duydu.
Arkadaşlar az kalsın yakalanıyordu. Zor atlattık arkadaşlar. Sessiz olalım çünkü duyuyor bize. Se- ayak sesimizden incecik bir sesten bile anlıyor. Çünkü bu güzel bir duyuşla ama çok görmüyor tabii. Görmüyor. Yakınında oluyorum, görmüyor.
Nine biraz kart ondan ya.
Bak görmüyor ama çok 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 iyi duyuyor. Ama sevgilisi de çok iyi görüyor ama hiçbir şeyi duymuyor. Birisi görüyor, birisi bak. Birisi çok çok görüyor, birisi çok çok duyuyor. Bunların duyma sesleri ve konuşma sesleri aynı.
Çatı mı bura?
Çatı evet. Baba, senin gibi bunun kaslı bir adamı var. Ay bunun bunun iki tane kocası var diğer bölümlerde. Yani iki tane değil de kaç tane bilmiyorum. Bir tanesi mi kocası var, iki tane mi kocası var bilmem. Yeter ki bu bölümleri bunu geçeyim arkadaşlar. Oo! Baba uzaktan kapı açtım. Arkadaşlar neyse. Herkes yapabilir.
Bak şimdi yine seni yakalayacak.
Yakalamaz. Yakalayamaz bile. Zaten yakalası... Ay. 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 Ay arkadaşlar yanımdaydı teyze.
Babaanne, babaanne.
Ay teyze.
<laughs>
Teyze ismi geçmemiş herhalde. Yapıştırıcı alalım. Atalım.
Arkadaşlar aşağı insin çünkü sesimizi duyarsa yine gelecek. Çünkü çok iyi bir duyma mesleğine sahip bir bu babaannemi, dedemi bir şey işte.
Yet- yeteneğine.
Duyma yeteneğine çok sahip bir güçte ama görmeyi bilmiyor.
I'm definitely the best chef in the
Babaanne yaşlı.
Yaşlandı.
world.
Ha, aşağı indiğine göre aşağıda sesimizi duyamaz çünkü
Hareket ettiğin zaman hemen işini gücünü bırakıyor, başlıyor aramaya.
şimdi dışarı çıkabilir. Hii, yukarı geliyor. Bak sesimizi duydu.
Ayak sesini çok duyar zaten.
İnşallah banyoya gelmez. Hii! Arkadaşlar bütün nasipli şeyler bana geliyor zaten, kafamı yoramıyorum. Zeka yok bende, gözümü kapatıyorum.
Geldi, geldi. <laughs> Yakaladı.
Arkadaşlar niye yakalıyor beni ya?
Little brat.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha oynuyorum. Sonra videoyu sonlandırıyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi tek başımıza oynayalım. Ghost modunda oynayalım. Ghost, Ghost, Ghost. Arkadaşlar neyse, öğretmenle çok uğraştık. Ben ona bir kıyak geçtim. Şimdi videoyu burada sonlandıralım. Sizi çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Size bir daha video çekmeyi çok istiyorum. Şimdilik videomuz bu kadar. Hoşça kalın.